Merhaba sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olanlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor ve 2 Haziran 8 Haziran haftasında yılın ilk yaz ayının ilk haftasında sizlerle birlikteyiz. Özellikle yükselen burcunuza göre burçlarınızı takip ederseniz olayların çok daha rahat oturduğunu ve karşılaştığınız olayların yerinde olduğunu göreceksiniz. Evet, yükselen aslanlar. Öncelikle biliyorsunuz Mars sizin burcunuzda, fakat sizi yöneten Güneş İkizler burcunda. Yani sizin o sabit tarafınızı biraz daha hareketlendirdi. Yani siz artık ikizler gibi davranıyorsunuz bu hafta. Kafanız birazcık çok karışık, siz de farkındasınız. Özellikle çevre koşullarında karşılaştığınız olaylar bir anda heyecanlarınızı yükseltebiliyor. Çünkü orada Güneş var, Jüpiter var. Aynı zamanda Merkür var ama Merkür dikkat ederseniz özellikle sizi coşturmaya devam ediyor. Evet, 9, 8. 11. evinizden. Bu arada sevgili aslanların en büyük özellikleri kendi bildiği düşüncelerden ödün vermemektir. Ve bu arada biliyorsunuz sevgili aslanlar nerede? Aynı zamanda Venüs Koç'ta, Satürn Koç'ta, Neptün Koç'ta, sizin 9. evinizde. Cumartesiye kadar bu üçlü cümbüşlü gezegenler sizin yurt dışı olaylarınızı, hedeflerinizi daha uzaklara dikmeniz, kendinizi yetiştirmeniz, iletişim konusunda biraz daha çıtanızı yükseltmeniz, yarım kalan işleriniz varsa onları yapmanız, sosyal taraflarınızı daha çok uzak diyarlara, başka şehirlere, başka insanlarla ya da değişim sizi ruh sağlığınızı genişletecek insanlarla birleştirmeyi seviyorsunuz. Yani bu hafta bunlarla daha çok ilgileneceksiniz ama cumartesiden sonra Venüs sizin tepe evinizde, kariyer evinizde Uranüs'le birlikte çok sevdiğiniz, size sürpriz gelebilecek olaylar, sizi mutlu edecek ve işinizle ilgili sizi üst seviyeye çıkaracak ve segmentlerinizi yükseltecek olaylarla karşılaşacaksınız. Ve tabii ki burada Jüpiter ikizler aynı zamanda Güneş'ten de çok güzel etki alacaksınız. Sizi yukarılara taşıyacak, sizin enerjinizi yükseltecek insanlarla işbirliği yaparken çevresel faktörleri de kendi işinize dahil edeceksiniz ve sizi yükselten insanların, çevrenizdeki insanların artılarından faydalanarak gideceğinizi unutmayın. Çünkü bütün gezegenleriniz özellikle tepede ve bu arada karşıt evinizde Plüton var.
Ortak ilişkilerde hala kafanızda kuşkular var. Çözmeniz gereken konular bu evlilikle ilgili olabilir, ortak işlerle ilgili olabilir, sürümcede kalmış bir hukukla ilgili olabilir. Sizin kafanızda, sizin içinize sinmeyen bir insanın düşünce şeklini merak ettiğiniz olabilir. Onlar kendi fikirlerini size açıkça söyleyebilirler. Geçmişteki kinlerini kusabilirler. Takılmayın, siz işinizde yoğunlaşın. İşinizden gelecek olan konular sizi daha çok mutlu edecek diyoruz ve siz sevgili aslanlarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.